Ne oldu senin? Oh.
<chuckles> Lan ne oluyor?
Allah. Arkadaşlar elli T L
Oo beyler ne yapıyorsunuz? Ersin. Ersin aşağı.
Herkes mi düştü?
kazandı.
<laughs> Abi beni aşağı.
elli T L'lik arabam kazandı. <laughs>
O! Tamam.
Ersin daha havada ya.
Okay.
Sen ne o? Baksan adam daha arabaya almamış.
Benim benim şartel açıldı şu an
Lan!
<laughs> Patladı, patladı değil.
kanka. <chuckles> Geçti lan.
Dönme Takla King dönme.
Ya bu ne ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni G T A beş videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yanımda çirkef bir ekip var arkadaşlar. Beyler hoş geldiniz.
Allah söyletmedi.
Evet, söyletemedim.
Evet, hoş bulduk.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar dünyanın en zor haritasındayız.
Evet.
Oo.
yüzde dokuz yüz doksan dokuz kimsenin geçemediği bir harita.
Dünyanın en zor haritası.
Ha.
Ama kendime göre açtım. Çünkü ben geçebilirim. O konuda sorun yok.
Oy!
Oo, o zaman senin için bir araba seçeceğim.
Ya, bu arada arkadaşlar ben bir şeye takıldım.
Bir dakika, ne oluyor?
Gece uykularımı kaçırıyor.
Evet.
Videoya like atmıyorsunuz abi. Lütfen ama yani.
Aa.
Bu önemli.
İzleyen herkes bir like atabilir mi?
Lütfen.
Hani benim uyumam için gerçekten.
Şu an bekleyelim.
Şu an
Senin uyuman için.
Fehmi, bak takip ediyorum seni Fehmi.
bekliyorum.
<laughs> Tamam.
Yorum da at.
Şu an bekliyorum.
Selim abinin uyuması için o zaman atalım abi.
Evet arkadaşlar, yani uykusuzluktan ölüyorum ya.
Hemen şu an zamanımız var. Hadi bakalım.
<laughs>
Bundan sonra rahat uyuyacaksın abi.
Ya giriyorum bakıyorum abi yirmi bin kişi izlemiş.
Bizim izleyiciler atar.
yirmi bin like nerede diyorum ya. Ya lütfen abi. Üzmeyin beni ya.
Ha, evet.
Yaşlı başlı adamım, üzmeyin beni ya. Neyse tamam.
<laughs> Kardeşim hazırım birinci olmaya.
Ersin, hazır mısın kanka? <laughs>
on bin dolar bastım kendime.
O! Lan bu haritayı biliyorum.
Oo, on bin dolar.
Dünyanın en zor haritası bu.
Evet.
Olamaz.
Tabii efendim.
Hop, hadi bakayım birinci miyim? Değilim. Selim abi. Oo arkadaşlar custom araç mı bunlar? Custom kokusu geliyor.
Yok ya. <chuckles>
<laughs>
Custom kokusu aldım.
Uçuyorum, taça gidiyorum.
Oy!
Hoppa.
Gitti.
<chuckles>
Lan.
<laughs>
Apollo görüşürüz.
Abi ben geçtim, patladım ama.
Ersin,
Abi
Nasıl patladın ya?
dikkat et hareketlerine kanka.
patladım abi ya.
Ya bu bal devam ediyor, arı balı.
<chuckles>
Selim abi havada çarpışmadık mı kanka?
Selim Bey.
Ben de çarpışalım diye
Beyler
Olmadı.
açtım burayı da.
görüşürüz.
Adam formüleyle geçti ya.
Ah!
<chuckles>
Geçti vallahi geçti.
Abi bu gidemiyorum.
Yapacaksın.
Suya düştüm.
O O Lan.
Geçtim kanka. Selim abi düştü. Düş düş. Düş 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 düş. Bu arada
Lan
<chuckles>
arkadaşlar ilk defa bu kanalı görenler
nasıl? Aha.
Kanka.
ben yazabilir mi? Göreyim bir yorumlarda sizleri bakalım. Hoş geldiniz şimdiden.
Ben.
Ah, Selim abiyi öldüreceğim.
Yazanlar için Ersin üstüne ay.
Apo'ymuş.
O! Rampa kamyon beyler gelmeyin.
Abi zaten gelemiyoruz.
Rampa kamyon mu? Yapma Selim abi. Selim abim bak.
Rampa pa pa.
Kaçtı. Sisli göremedi zaten.
Nasıl ya?
Selim abi bu arada onunla uçamayız he.
Oo, Selim'den ben de kaçayım. Havada çarpışıyor muyuz Selim?
Ah!
Selim
<laughs>
Oo çarpıştılar.
havada çarptı ya.
<laughs>
<laughs>
Uçtu
Aaa, ben
Et,
Polo.
düşmedim ama.
etki etti mi acaba Selim Bey benim çarpmam?
Selim abi düşmedin mi?
Kanka yok, hayır.
Şu an cebelleşiyor.
Oha. Lan umarım ben de düşmem.
<chuckles>
Bakıyorum hemen. Oy gelişime bak.
Çok fena geliyorum.
<chuckles> Apollo gene ikinci arabada kaldı.
Oo, bu sefer geçtim kanka, sıkıntı yok.
Selim abim. Ah!
<chuckles> Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Hayır ya. Hayır ya.
Öyle bir şey yok ya.
Var ya salise he.
Ya pistin dışına nasıl çıkıyorum ya?
<chuckles> Apollo değiştiremedin mi arabayı?
İkinciyim.
Değişmedi.
Abi Apo sevdi sanki onu ha.
Oh!
Evet, benim çok hoşuma gidiyor kanka.
<laughs> Apollo.
Bu arabayı görünce dayanamıyorum.
Oha!
Kas.
Beyler oyun bitti.
Oyun bitti. Finish. Nasıl bitti?
Bu ne ya?
O ne?
What?
Arkada arkada Selim abi.
What the hell?
Arkada.
Oha uçak veriyor.
Oo lan neler oluyor bu haritada?
Lan bir git. <laughs>
<laughs>
Lan uçak verdi.
Selim.
Abi uçak gösteriyor da o Apo bitti.
What?
Beyler.
What?
Oy o nasıl uçak ya?
Uçak ne ya? Selim Bey uçuyorsun lan.
Oha! Oğlum G T A'nın en büyük uçağı.
Selim abi o ne? En büyük uçak bu olabilir. Kanada bak.
<chuckles>
Kanadımı kırdılar.
Kanka çok ağır gidiyor ha. Bir ağırlığı var kardeşimizin.
Aynen. Kanka siz bunu var ya hayatta kullanamazsınız diyeyim size.
Neden? Neden Selim abi?
Ersin bunu derken birinci oldu.
Eyvallah eyvallah. Apo'cum biliyorsun. Lan nereye gideceğiz? Selim abi.
Oğlum nereye gidiyorsunuz? Şşş.
Selim abi.
Gelsenize. Sizi bekliyorum.
Nereye?
Piste dönün. Alo.
Hayır düşüyorum.
<chuckles> Ersin çekil.
Lan düşüyorum lan kalksana.
Ersin çekil.
Uçak uçmuyor.
<laughs> Lan hadi şu.
Heh.
Aha.
Lan suyun altında kaldım.
O!
Ya hayır ya.
Birinciyim.
Ne? Birinci misin Selim?
Evet kanka.
Arkadaşlar uçak çok ağır ya.
Kanka ne yapıyorsun ama ya? Bak
<laughs>
Çeviremiyoruz.
o! <chuckles> Dur.
Abi Ersin'e bak, daha çeviremiyor.
Ya böyle bir şey yok ama.
Sen bana mı
<chuckles>
Oğlum çeviremiyorum.
lafıyorsun?
Ya böyle bir şey
<laughs> Hayır.
E, kanka sen oğlum değiştirsene arabanı.
Heh.
Abi şimdi değişeceğim. Ha.
Döneceğim tamam.
Ya o! Tamam.
Ersin daha havada ya.
Okay.
Sen ne o? Baksana adam daha arabayı almamış.
Benim benim şartel açıldı şu an
Lan!
<laughs> Ersin patladı değişmeden.
kanka. <chuckles> <chuckles> What?
Ya abi bu ne ya?
Mük atladı.
What?
Abi bende bunun ayarı yok ama ya.
What? Apollo sen ne yapacaksın şimdi kardeşim?
Kanka ben böyle iyi takılıyorum ya.
Daha bak dönmemek için.
O uçağı var ya Apollo hiç kullanamayacak ha.
Kanka ben uçak mühendisiyim biliyorsun.
<laughs>
Ben de yaparım.
Apo yaparsın. Ya bu uçak gelmesin bir daha Selim abi.
Şu Selim bir daha atayım, ne araba alacak, dur bakayım.
Gel gel Apollo gel gel gel.
Dur buraya. Gel atayım gel.
Gel gel.
Hop tamam.
Gel.
Atmayayım tamam, vazgeçtim.
Değiştirdim sonunda ya.
<chuckles> Düştüm.
Ya Selim ya. Aa tamam.
<laughs> Düştüm.
Alttan geçer mi?
Selim abi.
Bir dakika deneyeceğim.
Kaç araç değiştirdin ya Selim abi?
Düşürdü beni. Bir tane değişti kanka.
Kanka on beşinci aracımdayım.
Oo abi bir de sis kalktı ha. Gündüz oldu galiba.
Oğlum pistin altından gidiyordum. Bu ne ya?
Oo Selim abi kaçtı ya.
Respawn atayım.
Az daha var ya düşürüyordum onu.
Lan ama aşağı düşeceğim.
Ersin niye kaçırılıyor?
Sakın.
Düş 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 düş.
Apollo geç kaldın.
<laughs>
Abi roketi açtın mı Selim abi?
Aç aç.
Açtım şu an. <chuckles> Havadayım.
Havada <laughs> açtı şu an diyor.
Ya yine uçmadın değil mi ya?
Lan çabuk çabuk.
Apo çekil.
Ersin dur ben de zırhlıyım.
Yok yok.
Ya Apo!
Bu a yemedi. Yemedi
Oğlum bu uçağı mı
Bir dakika.
yemedi yemedi yemedi.
geçemedin? <laughs>
Hop Apo! Yap lan şu hareketi.
O hala uçuyor.
Yap lan hareketi.
Lan.
Yapamadım ya.
Ah be kanka.
Selim abi.
Ya nasıl ikinciyim ya?
Denedim o hareketi. Yok e, abi ayıp olur diye ben ikinci oldum senin için.
İkincisi.
Sıkıntı yok.
<chuckles>
Selim Bey uçağı tek atamıyor muydum? Havaya bak.
Apollo.
Dönmüyor.
Apollo onunla gidemezsin.
Dönemiyorum.
Aha.
Döndüm.
Bir dakika.
Gel gel. Ersin gel. Ersin gel gel.
Ya bu ne abi ya?
Aşağı düştü.
<laughs> Abi denememek lazım gerçekten.
<chuckles> Aşağı düştü. Apollo daha uçakta mı?
Ama insanın şu roketi bir kullanası geliyor ya.
Yo, hallettim. Ama Ersin sen roket diyorsun, adam uçuyor bak.
Evet.
Çıkamaz. Onu bitireceğim. Aa nereye gitti o?
Uçtu.
Ya yanlış yere düştüm ya.
Zıp zıp arabası mı?
Olur öyle.
Çabuk çabuk çabuk.
Ersin uç. Hadi.
Uçtum kanka, uçtum.
İzliyorum. Aha gitti araba. Bu sefer oldu mu?
Hop. Güm. Hadi bakalım.
Hadi bakayım helal.
Aa Selim abi önümde. Sen bittin Selim abi, bekle. Aa finish mi?
Hadi gel gel.
Lan ne alaka?
Finish mi?
What?
Finish, Selim abi finish'e gidiyor.
<chuckles> Apollo D N F oldu. Geçmiş olsun.
Selim finish'e mi gidiyorsun?
Oha.
Ya ama buraya düşme ya.
Suya düştü.
Düş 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 düş. <laughs> Arkadaşlar.
Ya buraya nasıl düştün
Ersin!
Oha Apo.
ya?
<laughs>
Apo neredesin? Bu ne?
O ne lan?
Oo abi gelmeyin ha.
Havadayım.
Selim abi gelmeyin.
Olmadı.
Gelmiyoruz.
Ah be.
Sakın gelmeyin ha. Bekle bekle Selim abi.
Niye?
Bekleyin abi. Çok fena.
Oğlum ne araban var senin? Bir dakika nerede?
O ne ya?
Oha!
<laughs> Selim abi
Küçücük araba geliyor. Küçücük araba
<laughs>
gelmeyin.
geliyor.
Gelmeyin.
Yakalarım onu, dur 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 dur.
Gelmeyin.
Roket araba. Roket açmayacağım senin için Ersin.
Lan.
Geliyorum.
Bir dakika.
Düştü. <laughs> Düştü.
He tamam anladım anladım.
Düştü mü?
Düştüm.
Neyi anladın Ersin?
Düştüm kardeşim. <laughs>
Ha anladın sen.
Nasıl ya?
Dönüşünüz finish sizin hainler.
Eyvallah eyvallah. Apollo'cum. Evet ben gidiyorum finish'e.
Sudan gidiyorlar hainler ya.
Selim abi nerede göremedim.
<laughs> Apollo.
Aa. Arkadaşlar hep mi birinci olacağım ya, yeter ya.
<chuckles>
Oo. Ama bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın en büyük uçağını kullanmadınız mı?
Kullandık.
Evet.
Ayıp size. <laughs>
Harbiden o
Eyvallah eyvallah.
Evet.
uçağı ilk defa görüyorum ha.
Abi çok değişik bir kanat yapısı var ya. İlginç.
Apollo neredesin
Evet.
Selim Bey o uçağı peki
ya? D N F
Apo'yu şu an...
ilk defa görüyorum dedim de onun ismi ne olur sence?
misin?
Ben takılıyorum ya rampayla.
Apollo D N F misin ya?
Geçemedim.
<chuckles>
Hadi Apo yirmi sekiz saniye yapar mısın? Yaparsın.
Rampa.
Yaptın bu arada.
Yapamam daha burayı
Yaptı yaptı.
Yaptın.
geçemedim ya.
Yaptın.
Yapamadım.
Yaptın yaptın kanka.
Yaptı, şu an oldu.
Yapamam.
Şu an oldu.
Olmuyor. Devamını videodan izleyeceğim Ersin like atıp.
Oldu.
Oldu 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 oldu.
<laughs> Hadi.
Oldu yapıştır.
Hadi Apo.
Oğlum bu yer nerede?
Minnak Apo.
Gidemiyorum.
Kanka bas gaza, E'ye bas sonra.
Sonra E gelse işte suya düşeceğiz de Ersin.
<chuckles>
Kanka daha var var.
Aa.
Bir sürü saniyen vardı.
Hay Allah.
Hadi.
Son saniye hayır.
Hadi. <laughs>
<chuckles>
Atlayamadım. <laughs>
Ya adam
Adam D N F oldu ya.
Neyse intikamımı alacağım ama ben bunu saymıyorum.
dibinde kaldı ya.
Bak uçak muçak
Aynen.
Ben ben bunu saymıyorum Ersin.
havaya bakarken üçüncü oldum.
Hile yaptınız Ersin.
İntikam istiyorlar arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman. İntikama.
Oo ama bu en kötü araba geldi Selim ya. <laughs> İntikam için en kötü arabayı seçiyorum.
Yes!
Ha.
Bakayım.
<laughs> Bittiniz.
En yavaş arabayı seçiyorum.
Ya arkadaşlar custom yaptı bunlar yine.
Bittiniz.
Neyse kendime bin
<laughs>
Bittiniz.
dolar basıyorum.
<chuckles> bin dolar.
Boğazımda kaldı araba Ersin, dur ya.
Ufak bir rüzgara bakar. Oo, Selim abinin araca bak.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar on
Modifiye.
Kanka.
milyon versus elli T L'lik araba. Bakalım ne olacak.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Ulan ya.
Nerede? Ha, bak Selim abinin aracına bak.
E, ha, saymıyor sandım.
Hop hadi bakayım. Selim abi ne oldu? Ne oldu Selim? Oh.
<chuckles> Lan ne oluyor?
Arkadaşlar elli T L
Oo beyler ne yapıyorsunuz? Ersin. Ersin aşağı.
Herkes mi düştü?
kazandı.
<laughs> Abi beni attı aşağı.
elli T L'lik arabam kazandı. <laughs>
Ama bu nasıl bal ya?
Bal değil, professional player.
Aa, al.
Apollo sen nasıl düştün ya?
Kanka sana çarptı, hızını alamadı, geldi beni de durdurdu.
Eyvallah, öyle öyle ben, ben öyleyim.
<chuckles>
Ersin sen neyle dönüyorsun peki kanka?
Rampa pa pa. Aa Selim abi.
Nasıl rampa ya Ersin? Harbi rampayı bir Selim Bey hayatımı kurtardım eyvallah.
Ya devrildim ya.
<chuckles>
Adam rampayla dönüyordu.
Saçmalama. Rampa nasıl devrilir?
<chuckles> <chuckles>
Devrili. on milyonluk araba o çünkü. Unuttun mu?
Hayır.
<chuckles>
Ya harbi o, o
Rüzgar rüzgar.
Birinciyim, tur bindiriyorum.
demek ki o işe yarıyor.
Tur bindiriyorum.
Evet. Şş.
Özlemiştik arkadaşlar. İntikam için Selim Bey tur bindiriyor.
Aynen. Ben daha farklı bir şeyler bekliyordum ama.
Vay be! Porsche ha?
Oo, severiz.
Eyvallah. Ne bu? Cayenne mi abi bu?
Cheyenne mi?
Yani Cayenne'e
Cheyenne mi? Cayenne
Cayenne.
benziyor ama biraz Makangi de gözüküyor sanki, bilmiyorum.
mi? He, evet.
<laughs> Buradan bütün her şeyi ifşa etti.
<laughs>
<chuckles>
Hadi bakayım.
Hop, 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 hop.
Selim Bey.
Beyler bir acil hasta varmış da
Ersin yavaş dönüyorsun.
Ya.
ben bir onu kurtarıp geliyorum.
Tamam aç yolu.
Tamam.
Ersin bu kapışma Selim'e yarar.
Aynen Apo.
Ersin. Ersin bir aşağı.
<chuckles>
Apo yazıklar olsun Apo.
İntikam için ekip geri dönüyordu arkadaşlar. Like atın.
<chuckles>
Arkadaşlar. Neyse ben birinci olmayacağım artık ya. Yeter ya.
Aa. Yeter ya.
Şimdi tekrar hallediyorum
Tabii efendim.
Bakalım Selim Bey ne aldı acaba?
arkadaşlar. Bu oyunun da birincisi olacağım.
Az sonra. Oo Ersin yol bitmez kanka.
<chuckles> <chuckles>
Çabuk gel.
Yapma, yapma.
Ersin Ersin Bey ne yapıyorsunuz?
Çabuk gel.
Abi seni bekliyordum.
Aha.
<laughs>
Evet, bu benim için biraz sıkıntı olacak.
Oğlum geri attı bende dedim.
<laughs>
Ah be Ersin.
<chuckles> Ersin Bey ne yapıyorsun?
Peki sen bu kamyonu almayacak mısın Ersin? Sen intikam istemiyor musun Ersin?
Nasıl? İstiyorum.
Bak sağda bekliyor arkadaşlar.
Ersin sağda bekliyor ha Apo.
Selim Bey hiç oralı olmadı. Hain Selim.
Göz ucuyla bakıyorum.
Oo Ersin hızlandıracak seni bak kanka. Roketi açtı. Aa düştü.
Hadi.
A, düştüm.
Düştü.
<laughs> Düştü.
Selim abi bittin sen.
Ya ama
Ben oraya bir
<laughs>
böyle bir şey olabilir mi ya?
yetişeyim. Ben oraya bir yetişeyim Selim abi.
Hayır yetişmeden geçmem lazım arkadaşlar.
Ama rokete basacak ya.
Rampa oluyor.
Abi roket var adamda.
Oo Ersin geçebilecek
Evet.
Geliyor.
misin? Zırhlı geliyor.
Geçerim geçerim, no problem.
Arkadan gelene bak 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 Selim Bey'e bak.
Ya Selim abiye bak ya.
<chuckles>
Düşüremedim ya.
Çabuk çabuk tamam.
<chuckles>
Abi rampayı kötü yolda kullandı.
Kur bindiriliyorum he.
Yakaladık bak tamam.
<chuckles> Aynen. Kötü yolda.
Allah kötü yolda. <laughs> Zırhlı Selim.
<laughs>
Ya ulan şu aracı nasıl kullanamadık?
İntikam istiyorum.
Şuraya bak, aynı yolda devam ediyoruz kardeş kardeş ya.
Ah be kanka ya.
Çirkeflik yapamıyorum, zoruma gidiyor.
Oo beyler dönmeyin.
Tamam.
Selim. Çabuk lan kaç kaç.
Apo ne?
O araba nedir?
Apo.
Bak Ersin. <laughs> Aa düştü.
<chuckles> <chuckles>
Lan düş. Oha.
Ya düştüm ya.
Düştü.
A, düştü, düştü.
<laughs>
Düştü kaç, kaç, kaç.
Düştü abi kaç kaç geliyor geliyor.
Oğlum roketle gelecek.
Bak rüzgar açıp gelecek o.
Oha tekrar düştüm.
<laughs> Roket iki.
<chuckles>
Ya
Aa Selim
Kanka roketle.
abi.
sen şimdi nasıl döneceksin Selim?
Geçtiniz mi? Lan dur.
Selim Bey dost muyuz?
Neyi döneceksin oğlum? Ben geldim zaten.
Düşman mısın?
La geldim oğlum ben zaten.
Tamam çaktırma ya biraz film yapalım.
Arkandayım Selim abi. Arkandayım.
Adam Ersin geliyor. Beni atacak ya ama bu haksızlık ya.
<chuckles>
Ersin! <laughs> Hayır.
Lan ya.
<chuckles>
Neyse.
Selim Bey yine aradan kaçtı ya.
<laughs>
Arkadaşlar ya. Adamlar uçtu ya. Aa Selim abi birinci.
Oğlum. Selim Bey beni atınca zaten kanka başka ihtimal kalmıyor.
<chuckles>
Apo birincilik gitti.
Gitti vallahi.
O!
Neyle dönüyor? Oo dönme.
Ne yapacaksın?
Gel, gel. Gel, gel.
Selim abiye oynaman lazım ha.
Geldim gel. Minnak. Attı aşağı.
<chuckles> Minnak mı?
Düşür onu.
<laughs> Aşağı attı.
<chuckles> Bir daha düşün istersen.
Ama sana iyi bir haberim var. Ersin zırhlıyla geliyor.
Ya hayır ya.
<chuckles> Kaçtım.
Yok artık.
Kaçtı kanka.
Helal olsun.
Gel kanka.
Kaçtıysan buyur kanka. Yok yok ben almayayım.
Kafa kafaya kapışalım mı?
Ben o araba yok yok bu arabayı.
<chuckles> Tamam.
<laughs>
O arabayı ben arkadaşlar Ersin ya.
<chuckles> Kanka.
Hep senin yüzünden.
Of. Ya ne benim yüzümden
Aha.
O arabayı almıyorsun ya kanka.
çarpamadım ya.
Bu arabaya ne dersin?
Oğlum bir dakika. Yine G T A hatası var ya.
Ona bakalım.
Geri atıyor beni.
Bu arabaya ne dersin kanka?
Abi. Abi ben hak etmiyorum bu hareketleri ama ha bak.
<chuckles> <chuckles>
Ama Selim.
Ya düştüm ya.
Kanka bu bu arabaya ne dersin?
Geçermişim ha. Ah be.
Ay.
Oha geçti.
<laughs> Dönme.
Geçti lan.
Takla King dönme.
Ya bu ne ya?
<chuckles>
Abi atıyorum çalımı, düşüyorum aşağıya.
Oo.
<laughs> Ne işe yarıyor?
Ah be Ersin. Dönüş finish bir dakika Selim. Seni bırakmam ki dönüş finish.
<chuckles>
<laughs> Harbi mi?
Kanka bırakma.
Rampa almadığı sürece seni bırakmam.
Hadi intikam alınıyor. Bırakma kanka, bırakma.
Neyle geliyor?
Bu kim oğlum?
Bırakma Selim abi. O işte o işte o. O lan o.
Lan!
Lan oğlum ya.
Oğlum nasıl geçti ya? Ersin ya. Finish'e gidiyor. Allah'ım gözümün önünde finish attı abi.
Ya adam bitirdi.
Yes.
Adam oyunu bitirdi ya.
Ersin ya. İntikam yekin.
Kanka ben
<laughs>
Ya.
niye bu kadar proyum ya? Bu kadar pro olmaktan bazen sıkılıyorum beyler.
Bunu peki yorumlarda soralım mı kanka? Like atanlar yorum da atar desin.
Aynen. Bir yorumlarda tartışalım arkadaşlar.
<chuckles>
Sizce bir videolarımı mı izliyor Selim abi? Olay nedir yani?
Oo, gizli.
<chuckles>
Ama like atar kanka. Yorum,
Hop
Oy.
yorum atmasa da Selim Bey like atar.
kardeşim. Ne geldi bakayım?
Şimdi Ersin dönerse rampa kamyonla dönecek.
Abi.
O yüzden ben kaçıyorum kanka.
on tur mu bindirdiniz? Ne yaptınız ya?
<laughs> İntikam demiştik Ersin Yekin.
Allah adamlar intikam aldı.
Apollo sen mi finish'e gidiyorsun?
Ben de gidiyorum kanka. Önüm finish.
<chuckles> Ersin D N F mi?
E ama intikam videosu bu.
Aa arkadaşlar nasıl bir intikam alındı benden ya? Bu nasıl bir şey ya?
<laughs> Hadi.
<chuckles> Apollo geç D N F olsun.
Geçti hain. Arkadaşlar
Helal.
Yetişir mi?
vicdansızlık diz boyu. Ee, ben sırf dedim.
Ah be kardeşim.
<chuckles>
Oo, yalnız şu kamyonla bizi yakalasaydı abi.
Ya abi hiç denk gelmedi ki öyle bir şey ya.
<chuckles> Ayı bitmiştik. Eee, bitmiştik.
Yazıklar olsun ya.
Sana rampa geldi de beklemedim. Bekleseydim farklı olurdu oyun.
Şuranın üstüne çıkabilir miyim?
<chuckles> Aşağı.
Ersin aşağı gidiyor. Aha çatıya tek atacak bir dakika.
A, eski kanka eski mekaniğin olduğu yere gidiyor bak.
Lan çatıya düşemedim.
Bu da çatı kanka.
<chuckles>
Hah tamam burası güzel. Tamam burada duracağım ben.
Buranın manzarası daha güzel.
Oy baksana be. Bak.
Eee, eski mekaniğin olduğu yere gitti.
<laughs>
Mekaniğin çatısına düştü arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Aşağıda tamir edeceğim ben bunu.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Ee, güzel bir maçtı. Takım arkadaşlarıma bu maç e, salmayı düşünüyordum zaten.
Önemli olan yarışmaktı.
Bir şey soracağım.
<chuckles>
Ersin nasılsın ya?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
<laughs> Selim abiye sor. Selim abi Selim nasılsın?
<chuckles>
Selim abi sen nasılsın?
Ersin, Ersin nasılsın abi?
Abi iyiyim.
<chuckles>
<laughs>
Gerçekten iyiyim. Çünkü takım arkadaşlarımı e, ikincilik ve üç birincilik tattırdım.
<chuckles>
E, bambaşka bir şey.
<chuckles>
İntikam alırdı.
Farklı bir başarı benim için.
<chuckles> Tabii efendim, tabii efendim.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Burada e, arkadaşlar önemli olan <laughs> neyi uzatıyorsak neyse.
Ay.
Arkadaşlar umarım like atmışsınızdır. Abone de olmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.